Hatay'ın Belen ilçesinde çıkan orman yangınında mahsur kalan iki kaplumbağa kurtarıldı. Birini itfaiye personelinin, diğerini de vatandaşın kurtardığı kaplumbağalar su dökülerek yeniden hayata döndürüldü.
Su dökersem belki kendine gelebilir.
Sıcak mı?
Dün sabah saatlerinde Belen ilçesinde çıkan orman yangınına çok sayıda arazöz ve itfaiye personeliyle müdahale sürerken alevlerin ortasında kalan hayvanlar da unutulmadı. Yangında İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosalı ile birlikte yangın noktasına gelen bir belediye personeli alevlerin arasında kalan kaplumbağayı kurtardı. Eline aldığı kaplumbağaya su dökerek kendine gelmesini sağlayan Cemil Özdemir isimli belediye personeli kaplumbağanın ayaklarında biraz tahribatın olduğunu söyledi.
Isınmış çok fazla. Kurtardık çok şükür. Şu an iyi gibi. Tesadüf olarak e, yanan alanın içerisinde bir e, kaplumbağa gördüm. Kaplumbağa kendini tamamen kitlemişti. Bayağı da sıcaktı. Şimdi burada bir bulduğumuz sudan e, dökerek e, kendine gelmesini sağladık. Ayaklarında hafif tahribat var. E, veteriner arkadaşımızı aradık. E, veteriner arkadaşımız getirirseniz tedavisine burada devam edeceğiz dedi. Şu an için e, bu durumda.
Mersin'in Erdemli ilçesinden yangın söndürme çalışmalarına destek için gelen itfaiye ekipleri yanan alanların içerisinde gördükleri kaplumbağaya su dökerek yeniden hayat verdi. Ateşlerin arasında kalan hayvanı suyla serinleten itfaiye personeli daha sonra da kaplumbağaya kendi elleriyle su içirdi.
Hayvan gitmesin diye şey yapıyorum.
Bir su tutalım ona.
Biraz su içsin.
Şu an yaşıyor.
Ayaklarında bir şey yok değil mi?
Hayvanı uzun süre serinleten itfaiye personeli kendine geldiğini hissedince de kaplumbağayı güvenli bir bölgeden tekrar doğaya saldı. Diğer yandan karadan müdahalenin devam ettiği yangına sabahın ilk ışıklarıyla birlikte havadan tekrar müdahale ediliyor.
Hareket eder.